Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Simge. Bugün sizlere Yeşil Ördek Gibi Daldım Göllere türküsünü göstereceğim. Ee, göstermeden önce nasıl çalınıyormuş, türkü nasılmış bir dinleyelim. Daha sonra ölçü ölçü yavaş bir şekilde ilerleyelim. Evet, türkümüzü dinledik. Şimdi ölçü ölçü başlayabiliriz. Notaları yine ölçü ölçü olarak sol üst köşeye koyacağım. Oradan takibini sağlayabilirsiniz. Evet, gelelim ilk ölçüye. Önce solfeji ile beraber yapıyorum. Sonra beraber tekrar edelim. Evet, ilk ölçümüzde ne diyor? Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re. Yapalım. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re. Tekrar. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re. Tekrar. Re, mi, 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 re, Mi, mi, re, re, do, re. Bölüm bölüm çalabiliriz. Re, mi, mi, mi görmüş olduğunuz Gelibolu kalıbı. Üst alt üst alt şeklinde gidiyor. Re, mi, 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 re, mi, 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 re, mi, mi, mi dedik. Mi, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re. Re, mi, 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 re'yi bağlayalım. Re, mi, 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 re. Ve mi, mi, re, re, do, re yapalım. Mi, mi, re, re, do, re. Tekrar mi, mi, re, re, do, re. En başından gelelim. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re. Tekrar. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re. Evet, gelelim ikinci ölçümüze. Re, mi, re, do, do, si, do, si. Re, mi, re, do, do, si, do, si. Re, mi, re, do. Üst alt üst alt şeklinde gidiyor ama do'yu genelde üstten alacağımızı daha önceki videolarımda da söylemiştim. Do üstten gelecek. Re, mi, re, do, do, si, do, si. Re, mi, re, do, do, si, do, si dedik. Do, do, si, si, la, si. Do, do, si, si, la, si. Do, do, si, si bemol iki, si, la, si. Şimdi si'den la'ya basabilmem için parmağımı biraz eğimli tutuyorum ki la'ya uzanabileyim. Si, la, si. Birleştirelim. Re, mi, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si. Tekrar. Re, mi, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si. Şimdi ilk iki ölçüyü bağlayabiliriz. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, do, Si, do, si, do, do, si, si, la, si. Tekrar gelelim. Re, mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si. Geldik üçüncü ölçüye. Si, do, re, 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 do, re, do. Yapalım. Si, do, re, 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 do, re, do. Si, do, re, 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 do, re, do. Tekrar. Si, do, re, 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 do, re, do. Re, re, do, do, si, do, si. Re, re, do, do, si, do, si. Şimdi üçüncü ölçüyü birleştirelim. Si, do, re, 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 do, re, do, re, re, do, do, si, do, si. Tekrar yapalım. Si, do, re, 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 do, re, do, re, re, do, do, si, do, si. Dördüncü ölçümüze geldik. Do, do, si, si, la, si, la, si, si, la, la. Tekrar. Do, do, si, si, la, si, la, si, si, la, la. Tekrar. Do, do, si, si, la, si, la, si, si, la, la. Şimdi üçüncü ve dördüncü ölçüyü birleştirelim. Si, do, re, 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 do, re, do, re, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, si, si, la, la. Tekrar. Si, do, re, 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 do, re, do, re, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, si, si, la, la. Ee, gelelim beşinci ölçüye. Görmüş olduğunuz ilk nota sol. Ee, sol notasını bağlamada görmüş olduğunuz ortadaki boş telle alacağız. Do'yu ister buradaki do'yu kullanabilirsiniz, ister buradaki do'yu kullanabilirsiniz. Si bemol ikinin bir yanı si natural, ondan sonraki perde do notası. İster bu şekilde sol, do, si, Gibi. İsterseniz de sol, do, si. Do'yu orta teldeki do'dan alırsanız parmağınız biraz kasılabilir. E, isterseniz buradaki do'dan, isterseniz buradaki do'dan alabilirsiniz. Yapalım. Sol, do, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la. Sol, do, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la. Aynı şekilde do'yu isterseniz buradan çalayım. O şekilde de görün. Sol, do, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la. Sol, do, si, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la. Şimdi gelelim altıncı ölçümüze. Şimdi görmüş olduğunuz notada si, si, la, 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 la diyor ya. Altında görmüş olduğunuz bağ kısmı var. Bir tane bir böyle bir uzantı var. O görmüş olduğunuz bağ kısmı. Yani burada demek istediği bağlı çal diyor. Şimdi si, si, la, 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 la değil de o bağlı olan kısımda iki tane la'yı bağladığı için tek bir la'da topladığımızı düşünün. Yani si, si, la, la, la şeklinde gelecek. Aynı şekilde diğer bağlı olan kısım için de geçerli. Bağsız hali la, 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 la. Bunu bağlı yaptığımızda la, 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 la şeklinde gelecek. Bağlamada gösterelim. Şimdi si, si, la, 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 la. Önce bağsız olarak çalacağım. Si, si, la, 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 la. Si, si, la, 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 la. Bağlı çalıyorum. Si, si, la, la, la. Si, si, la, la, la. Ee, diğer kısma bakalım. La, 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 la. Bu bağsız olan. Bağsız olanı çalalım. La, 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 la. La, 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 la. Bağlı çalalım. La, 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 la. Şimdi ikisini bağlı şekilde birleştiriyorum. Si, si, la, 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 la. E, melodiyi de bildiğiniz için cümle sonunda olduğu için karar la ile basabiliriz. Karar la nasıldı? La notası ve mi notası aynı anda basıyoruz. Bütün tellere vurarak la karar sesini çıkarıyoruz.
Tekrar yapalım o bölümü. Si, si, la, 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 la. Nakarat bölümünün baştan sonuna kadar geldik. Şimdi şan bölümüne geçebiliriz. Şan kısmının ilk ölçüsüne bakalım. Mi, fa natürel, fa diyez üç, fa diyez ve sol. Buradaki üçü kullanmamızın sebebi komalı ses olması. Birinci parmağımız fa diyez üçte, ikinci parmağımız sol notasında. Fa, sol, sol, üst, alt, alt şeklinde. Kalıpta terazi kalıbı, terazi. Fa, sol, sol, fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa. Fa, mi, fa derken fa, hemen mi'ye geçiyorum. Mi, fa, fa, mi, fa şeklinde. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa. Geldik şan bölümünün ikinci ölçüsüne. Yine fa diyez üç, fa, sol. Bu sefer fa diyez üçü ikinci parmağımızla alıyoruz. Solü de serçe parmağımızla. Fa, sol, mi, mi. Yapalım. Fa, sol, mi, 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 re, mi, mi, re, re. Tekrar. Fa, sol, mi, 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 re, mi, mi, re, re. Şimdi şan bölümünün birinci ve ikinci ölçüsünü birleştirelim. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, fa, sol, mi, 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 re, mi, mi, re, re. Bu bölüm zaten iki tekrarlı. Baş, yani şan bölümünün başından buraya kadar tekrar gelelim. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, fa, sol, mi, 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 re, mi, mi, re, re.
Şan bölümünü bitirdik. Bundan sonra tekrar en başa dönüyor. En baştan şan bölümüne kadar iki tekrar, şan bölümü de iki tekrarlı olmak üzere eser devamlı dönüyor. Şimdi şan bölümünü iki tekrarlı olması gereken hızda çalıyorum. Buradan tekrar en başa dönüyor. Evet, türkümüz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yalnız kafanız karışmasın diye sizlere ufak bir not düşmek istiyorum. En başta e, nasıl dinleniyormuş diye söylediğim, başta çaldığım bölüm e, aslında benim daha süslemeli çaldığım bir tarz. Yani bu süsleme de aslında e, bağlamayı tamamen e, hakim olabildikten sonra öğrenilebilecek şeyler. E, dilerseniz daha sonra süsleme ile ilgili videolarda çekebilirim. E, süslemeden kastınız nedir diye soracak olursanız, görmüş olduğunuz mi perdesi ben fa teline çarptırırsam süsleme yapmış oluyorum. Ama dediğim gibi bunlar e, sonraki seviyelerde öğrenilecek şeyler. Şimdilik ham halini öğrenirseniz sizin için daha iyi olacak. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.